Emeklilerin en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılması talebiyle sokağa çıktığı haberi oldukça önemli bir gelişme. Emeklilerin bu talepleri, yaşam standartlarının iyileştirilmesi ve gelir adaletsizliğinin giderilmesi yönünde bir çaba olarak görülmelidir. Taleplerin demokratik yollarla ifade edilmesi ve hükümetin bu talepleri dikkate alması, toplumsal adaletin sağlanması açısından önemlidir. Emekliler, ekonomik zorluklarla mücadele ediyor ve daha iyi bir yaşam standardı talep ediyorlar. Ancak taleplerin kabul edilip edilmeyeceği ve nasıl bir yol izleneceği, hükümetin politikalarına bağlı olarak değişebilir. Bu tür taleplerin kamuoyuyla paylaşılması ve demokratik platformlarda dile getirilmesi, toplumsal bilincin artmasına ve değişim için bir adım atılmasına yardımcı olabilir. Emeklileri bir ülkede, belirlenen asgari ücretin altında maaşlarla sınırlamak, emeklilerin yurttaş olarak kabul edilmediğini gösterir, diyen Yeşiltepe, elektrikten doğalgaza, ekmekten suya kadar birçok ürüne yapılan zamlarla başa çıkarken, sadece emekli ikramiyelerinin zamdan etkilenmediği açıktır. Bu ikramiye, adını hak ettiği gibi, emekli ikramiyesi olarak değiştirilmeli ve asgari ücretin altında olmayacak şekilde yılda iki kez güncellenmelidir. Emekliler de diğer tüm kesimler gibi enflasyon, yüksek yaşam maliyeti ve ekonomik krizden etkilenmektedir. Emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamlar, gerçek ihtiyaçlarına cevap vermemektedir. Bu nedenle en düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyine yükseltilmelidir ve tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam yapılmalıdır. Biz, insanlık dışı zamlara boyun eğmeyeceğiz ve haklarımızı alana kadar meşru ve demokratik yollarla mücadele etmeye devam edeceğiz, ifadelerini kullandı. DİSK Genel Başkanı, emekli maaşlarıyla ilgili önemli bir talepte bulundu. Çerkezoğlu, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesini istedi. Ayrıca, yeni asgari ücretin vatandaşları daha fazla yoksulluğa sürükleyeceğini ifade etti. Diğer emek gelirlerine sadece 6 aylık enflasyon farkı kadar zam yapılmasını kabul edilemez olarak değerlendiren Çerkezoğlu, en düşük emekli aylığının en az asgari ücret seviyesine çıkarılmasının gerektiğini belirtti. Çalışma Bakanı ile MHP'ye yakınlığıyla bilinen Türkiye Kamu Sen ve Türk Eğitim Sen'in genel başkanları arasında yapılan görüşmede, memurlar ve emekliler için seyyanen ek zam talebi de ele alındı. Bu taleplerin, emeklilerin ve çalışanların maddi durumlarını iyileştirmeyi hedeflediği görünüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Türkiye Kamu Çalışanları Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci ve Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşme, Çalışma Bakanı makamında gerçekleşti. Görüşme sırasında, çalışma hayatıyla ilgili gündem maddeleri hakkında görüş alışverişi yapıldı. Türkiye Kamu Sen Başkanı Kahveci ve Türk Eğitim Sen Başkanı Geylan, bakana bazı taleplerde bulundular. Bu talepler arasında birinci dereceye gelmiş kamu personelinin ek gösterge rakamının yükselmesi gerektiği, sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi konusundaki son durum ve yardımcı hizmetler sınıfı personelinin sorunlarına çözüm bekledikleri konular bulunuyor.
Görüşmede, bu taleplerin nasıl ele alınacağı ve çözüm yolları da konuşulmuş olabilir. Görüşme sırasında Türkiye Kamu Sen Başkanı Önder Kahveci ve Türk Eğitim Sen Başkanı Talip Geylan, bakana memurlar ve emeklilerin alım gücünü artırmak için seyyanen ek zam taleplerini ilettiler. Bu taleplerin, memurlar ve emekliler arasında ciddi bir beklenti olduğunu vurgulayarak ileten Kahveci ve Geylan, bu ek zamların zararları karşılamak ve alım gücünü artırmak için gerekliliğini dile getirdiler. Önder Kahveci, görüşme sonrasında yaptığı açıklamada, ziyaretlerinde enflasyon farkı dahil memurlara verilen zamın yetersiz olduğunu ve memurların alım gücünü artırmak amacıyla seyyanen ek zam taleplerini bakana ilettiklerini belirtti. Bakanın, özellikle ek ödeme zammı konusundaki aksaklıkların çözülmesi gerektiğini kabul ettiğini ve taleplerini olumlu karşıladığını ifade etti. Bu görüşme, memurlar ve emeklilerin maaşları ve alım güçleri konusundaki taleplerin gündemde olduğunu ve bu konuların çözümü için yapılan görüşmelerin önemini yansıtıyor. Emekli vatandaşlar için uzun yıllardır gündemde olan intibak yasası, 2000 yılı öncesinde emekli olanlar arasındaki maaş farklılıklarını gidermek amacıyla 2012 yılında çıkarıldı. Bu yasayla yaklaşık 2 milyon Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisinin gelirlerinde artış sağlandı ve bu artışlar Ocak 2013 tarihinden itibaren emekli maaşlarına yansıtıldı. Emekli vatandaşların maaşlarının hesaplanmasında 1999'dan önce, 1999, Ekim 2008 arası ve Ekim 2008 sonrası emekli olanlar için farklı hesaplama yöntemleri kullanılmaktadır. Her üç dönem için ayrı aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları kullanılarak maaş hesaplamaları yapılır. Bu, emeklilik tarihlerine ve emeklilik sistemine yapılan değişikliklere bağlı olarak farklılık göstermektedir. Bu dönemlerin ilki olan 1999'a kadar olan süre içinde aylık bağlama oranları daha yüksek bir şekilde uygulanmış, ancak güncelleme katsayısı dışında ek bir katkı sağlanmamıştır. İkinci dönem, 1999 ile 2008 yılları arasını kapsar. Bu dönemde aylık bağlama oranları düşse de büyüme oranları güncelleme hesaplamalarında kullanılmıştır. Üçüncü dönem ise 2008 sonrasını ifade eder ve ayrı bir hesaplama yöntemiyle değerlendirilir. Bu dönemde 2000 yılından sonra emekli olanlar için maaş hesaplamaları yapılır. 2000 yılından önce ve sonra emekli olan vatandaşlar arasında maaş farkı bulunmaktadır. 2000 yılından sonra emekli olanlar daha düşük maaşlar almaktadır. İntibak yasası bu farkı kapatmayı ve 2000 yılından sonra emekli olanların maaşlarını artırmayı amaçlamaktadır. Ancak intibak yasası henüz çıkmamıştır ve bu konuda net bir tarih veya detaylı bilgi mevcut değildir. Yasalaşması durumunda, hangi dönemde emekli olunduğuna göre farklılık gösterecek olan zamların nasıl hesaplanacağı ve kimin ne kadar zam alacağı daha sonra belirlenecektir. Dolayısıyla intibak yasasının çıkması durumunda kim ne kadar zam alacağına dair kesin bilgiler, yasanın içeriğine ve uygulama yönergelerine bağlı olarak belirlenecektir. Emekli vatandaşların maaşları, ödedikleri prim gün süresine ve ödenen prim miktarına bağlı olarak belirlenmektedir.
Ancak 2000 yılından önce ve 2000 yılından sonra emekli olanlar arasında maaş hesaplamaları farklılık göstermektedir. Özellikle 2000 yılı önemlidir. Çünkü bu tarihten önce emekli olanların maaşlarına intibak hakkı eklenmiştir. Yani bu dönemde emekli olanlar için maaşlar yeniden hesaplanmış ve artırılmıştır. Ancak 2000 yılından sonra emekli olanlar için intibak hakkı uzun süre gündemde olmasına rağmen yasalaşmamıştır. Şu anda 2024 yılına gelindiğinde, hükümetin emeklilerin alım gücünü artırmak amacıyla intibak yasası gibi adımlar atabileceği konuşulmaktadır. Bu, genellikle düşük gelire sahip emeklilerin maddi olarak rahatlamasını ve yaşam standartlarının yükselmesini amaçlamaktadır. Yerel bir siyasi temsilci olan Burak Turhan, Türkiye'deki birçok emeklinin gelir sıkıntısı yaşamadığını, aksine hayatlarını idame ettirmek için mücadele ettiklerini belirtmektedir. Bu nedenle, emeklilere yönelik daha adil ve destekleyici politikalara ihtiyaç olduğunu vurgulamaktadır. Turhan, Trabzon şubesini ziyaret ederek, Emekliler Derneği Başkanı Burhan Bayraktar ile emeklilerin yaşadığı sorunları görüştü. Turhan, Türkiye'nin ekonomik yönetiminin işsiz ve bilgisiz olduğunu belirterek, halkın büyük bir bölümünün ekonomik zorluklar içinde olduğuna dikkat çekti. Turhan, ülkenin ekonomik sorunlarını yönetenlerin kim olduğuna da değindi. Enflasyonun yükseldiğini, para değerinin düştüğünü ve halkın yoksullaştığını ifade etti. Bu sorumluluğun siyasi iktidarda olduğunu belirtti ve en düşük emekli maaşının 10.000 Türk Lirası olduğunu söyleyerek bu miktarla geçinmenin zorluğunu vurguladı. Emekli vatandaşların açlık sınırının altında bir maaşla geçinmeye çalıştığını ve hayatta kalmak için mücadele ettiklerini dile getirdi. Ayrıca, emeklilerin yaşadığı bu zorluklara rağmen bazı yetkililerin devletin kaynaklarını israf ettiğini ve lüks yaşam sürdüğünü eleştirdi. Turhan, emeklilerin hak ettikleri yaşam standartlarına sahip olmaları gerektiğini savundu ve bu konuda yapılması gerekenlerin daha fazla dikkate alınması gerektiğini ifade etti. Bu ifadeler, siyasi bir görüşün ve duyarlılığın bir yansıması gibi görünüyor. Bu kişi veya kişiler, bir zamanlar halkın ekonomik sıkıntılarına dikkat çeken ve eleştirenlerin, iktidara geldikten sonra bu sorunlara yeterince çözüm üretemediğini ve ekonomik güç odaklarına daha fazla yakınlaştığını iddia ediyorlar. Ayrıca, emekliler, asgari ücretliler ve küçük esnaf gibi kesimlerin yaşadığı zorlukları dile getiriyorlar ve bu kesimlerin bu durumlarından memnun olmadıklarını, bu nedenle sandıkta tepkilerini göstereceklerini belirtiyorlar. Bu ifadeler, siyasi bir tartışmanın veya eleştiren bir bakış açısının bir parçası olarak kullanılmış gibi görünüyor.